Ash Ketchum sonunda dünya şampiyonu oldu. Ama merak etmeyin, bu kupayı bu takımla kazanmadı. İşte efsanenin kariyerindeki en büyük 5 fiyasko. 5. sıramızda Unfezant var. Ash'in kuş Pokemon'ları genelde efsanedir. Charizard gibi, Staraptor gibi. Ama bu sadece uçtu. O kadar. Takımın en silik üyesiydi. 4. sıramızda Palpitoad. Unova bölgesinin en unutulan ismi. Neden yakalandı, ne işe yaradı, inanın senaristler bile hatırlamıyor. Tam bir yedek kulübe bekçisi. 3. sıramızda Torkoal. Savaşmaktan çok ağlamasıyla meşhur. Duygusal bir kaplumbağa. Ama ne yazık ki girdiği neredeyse her önemli maçı kaybetti. Büyük bir hayal kırıklığı. Torterra. Bu çok üzücü. Hızlı bir Turtwig iken ama evrimleşip büyüdükçe hantallaştı ve resmen rakiplerin kum torbasına döndü. Güçlendi ama kazanamadı. Ve birinci sıramızda Metapod. Evet, klasik. Tek bir saldırısı vardı, sertleşmek. Tamam. Sonradan güzel bir kelebek oldu ama o koza hali Ash'in çaresiz ve en komik anıydı. Sizce Ash'in en kötü tercihi hangisiydi? Yorumlara yazın. Oyun dünyasının sırları için Piksel Bey'e abone olun.